Konuşacağımız konu gerçekten çok özel ve önemli. Sevgiyi konuşacağız. Tabii ki gönül isterdi ki geçmişteki olan o güzel, gerçekten de kaliteli demek istiyorum, o güzel sevgileri konuşmak ama biz onları bugün konuşmayacağız. Bugün biz şu an günümüzde olan sevgiyi de konuşacağız. Tabii o gerçek sevgiden de bahsedeceğiz.
Tabii.
Kiminle mi? Tabii ki her zaman olduğu gibi benim için çok değerli olan, çok değerli arkadaşım psikoterapist Ümit Fenerci ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben özellikle çok mutlu oluyorum. Her zaman buraya geldiğimde güzel bir enerji var. Dediğin gibi bugün hakikaten işte geçen programımızda özgürlük konuşmuştuk, birinci bölümü. İkinci bölüm sevgi. Çok do- dediğin çok doğru. Çünkü güncel hayatımızda ki yaşam, yani şu anki güncel hayatımızda yaşadığımız e, gerçek olayları bugün sevgi nedir? E, sevgi algımız nedir? Nedir? Bunları konuşacağız bugün.
Hem ikili ilişkileri aslında hem de dostluk ilişkilerine, hani tabii ki evlada duyulan sevgi de apayrıdır ama biz bugün hem ilişkileri konuşacağız hem dostlukları.
Aynen. Evet, evet.
Belki de en başta biz yaratılırken hani yüce yaradanın bize verdiği sevgiyle başlayıp ilerleyelim.
Aynen.
Ne dersin?
Harikasın. Çünkü biz e, yani yaratanımız sevgiyse eğer biz de bir sevgiyiz. Yani o yüzden bu sevgiyi nasıl tanışabiliriz, nasıl keşfedebiliriz? Bugün bu programda bunu bunları ele alacağız.
Ay çok önemli, çok soracağım soru var. Hemen aklıma geliyor mesela, diyorum ki doğduğumuz anda ne kadar saf ve temiz doğuyoruz, değil mi?
Aynen, aynen.
Kötülükten bir haber, sevgiye aç ve sevgiyi de göstermeye ne kadar açığız ama zaman ilerledikçe galiba bu da değişiyor.
Evet. Algılarımız çok güzel, algılarımız değişiyor. Yani biz bur- buradaki çok önemli yine yetişme, nasıl yetiştiğimiz, yetiştiğimiz ortam çok önemli. Sevgi konusunda bize yani nasıl öğrettiler? Bunu zaman içerisinde konuşacağız. Özellikle koşullu sevmek işte burada başlıyor. Koşullu sevmekle koşulsuz sevginin arasındaki fark nedir yani? İşte maksat burada koşulsuz sevgi nedir? İşte koşulsuz sevginin arkasında yaratanın, dedik ya, yaratan zaten kendisi sevgiyse eğer biz de sevgiyiz. Ve bu sevgiyi, sonsuz olan sevgiyi nasıl keşfetmektir? Bağımsız bir şekilde.
Ah, koşulsuz sevgi kaldı mı? Onu da soracağım. Benim için o çok büyük bir soru işareti aslında.
Aynen. Harika. Evet, evet.
Çünkü hep günümüzde maalesef koşullu, hani bir şarta dayalı, isteklere dayalı.
Evet. Evet, evet, evet.
Hani çok garip bir şey ki yüce Yaradan'a bile onun sevgisi bize sonsuz, bizim ona sevgimiz sonsuz ama başımız sıkıştığı zaman dua ediyoruz. O bile koşullu sevgiye giriyor.
Evet.
Yani bazen onu bile düşündüğünde hani
Aynen, aynen. O, aynen. O yüzden neden bu kadar çok mutsuzuz? Yani sadece bu Türkiye'de değil, genel dünyadaki bir sorun bu. Genel dünyadaki insan ilişkilerinde insanlar hakikaten gerçekten mutsuz. Mutsuzluğun yani bu çok güzel koşullu ya da koşulsuz, yani koşullu dediğimiz hep birilerini memnun etmek. Biz istiyoruz ki gerçek sevgi nedir? Bu gerçek sevginin açlığını yaşıyoruz ama bu gerçek sevgiden de açlığını yaşarken de o kadar da korkuyoruz çok.